Bale Festivali'nin açılış gününde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Festivalimiz bu yılda her zaman olduğu gibi balenin ve dansın en güzel örneklerini sizlerle buluşturacak. Festivalimizde dünyaca ünlü ve kendi alanında çok başarılı çalışmalara imza atmış sanatçıları izleme fırsatı bulacaksınız. Bu Yıldızlar Geçidi'nde Bolşoy Tiyatrosu baş dansçıları ve Brezilya'nın ünlü Basilio Fiança topluluğu yer alacak. Bu vesile ile Türkiye'nin ilk ve tek bale festivalinde yer alan tüm yabancı konuk yıldız sanatçılarımıza çok teşekkür ediyorum. Sizlerin katılımı festivalimiz için çok değerli. Bizler böylelikle uluslararası bir platformda birleşiyor ve zenginleşiyoruz. Devlet Opera Balesi Genel Müdürlüğü olarak festivallerimize bu yıl rekorlarla başladık. on beşinci Uluslararası İstanbul Opera ve Bale Festivali'nde on beş bin iki yüz altmış dört seyirciyle ilk rekorumuzu kırarken, yedinci Uluslararası Efes Opera ve Bale Festivali'nde ise yirmi bin beş yüz seyirciye ulaşarak bir rekora daha imza attık. Göstermiş olduğunuz bu yoğun ilgi için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bu gurur hepimizin. yirmi birinci Uluslararası Bodrum Bale Festivalimiz bu akşam balenin en güzel örneklerinden biri olan Kuğu Gölü ile başlıyor. Sanatseverlerimiz çok sevilen bu eserimizi yarın akşam da izleme fırsatı bulacaklar. Bizleri bu eşsiz gecede buluşturan festivalimizin ana sponsoru Türkiye Cumhuriyeti İş Bankası'na ve çok değerli Genel Müdürü Hakan'ın Aran'ın nezdinde tüm ekibine sanata olan katkıları için çok teşekkür ederim.